Kurum. Ha, dur.
Ne hava ama. Tipi, yağmur, sis. Yukarıdakinin amacı ne bilmiyorum.
Korkealla suuri tähti lensi päin, näitkö sen?
Onun işine akıl sır ermiyor.
Voiko sittenkin se täyttää toivomuksen, josta vain haaveilen? Ehkä vain kuulen näin, kätes kun tunnen kädessäin, mutta siinä sormissani luulen tuntevani rakkauden. Ilta rusko kauniimmin kuin koskaan taivaan valaisee, näitkö sen? Ehkä merkitsee se sitä paikkaa, mistä lähtee tie yhteinen. Salaa myös siinä vierelläin, näen sen katsovan sinne
Alkol beynime böyleyken daha kolay çıkıyor. Yoksa iniyor mu demeliydim.
Arabayı daha yeni boyatmıştım.
Ne?
Ee, burada olağanüstü bir durum oldu da.
Çok şaşırdım.
Gidiyor musun?
Hı hı.
Neden şimdi gidiyorsun?
Çünkü en basit sorunu bile çözemiyorsun, o yüzden.
Ama bu basit bir şey değil.
Pekala. Başka diyeceğin var mı?
Yanında biri mi var?
Hayır, yok.
Yanında biri var ve beni ayrılık için suçlamaya çalışıyorsun.
Ben hamileyim. Kendini baba olarak görebiliyor musun?
İşte bunlar da hızlı çekiliş ödülleriniz. Hiç olmazsa birinci sınıf koltuk kılıflarınız var çocuklar. Umarım yaralarınıza iyi gelir.
Kadınlar yarış arabası gibidir. Biri gider, diğeri gelir.
Burada kaç yarış arabası gördün? Şu kredi kartından üç bira.
Her şey yoluna girecektir dostum. Bakın şurada kimler oturuyor.
Kittila'daki serseriler. Sizin burada olduğunuzu müzik kutusundaki berbat şarkılardan anladım.
Bize ne işareti yapıyorsun hippie bozuntusu?
Artık cam suyu içmeyi bırakmalısınız bence.
Bakıyorum da en güzel kıyafetlerinizi giymişsiniz. Gerçekten güzel.
Bakalım dışarıda ne kadar güleceksiniz.
Serseriler.
Serseri sensin.
Söylesene, sen daha dersini almadın mı?
Dişine ne oldu senin? Kısa süreli hafızanda sorun mu var? Hatırlamak mı istiyorsun?
Lütfen anlayacağım dilden konuş.
Aa, haklısın. Anaokulunda İngilizce öğretmiyorlar değil mi? Özellikle sizin gibi pisliklere.
Homo.
Biralarınızı içeride bırakın.
Hadi gel, hadi.
Gel.
Gelsene. Lanet olası.
Gel de sana dünya kaç bucak göstereyim aşağılık herif.
Aşağılık herif. Gel buraya. Hadi lanet olası seni.
Gel buraya.
Gelsene, gelsene hadi.
Seni adi pislik.
Hadi gel. Gel hadi. Kaçıyor musun ha? Erkek gibi dövüş.
Gel buraya.
Gel. Hadi gel görelim. Hadi.
Hadi.
Serseri. Burası Kitila değil.
Kulağımı ısırma.
Kaçacak bir yer yok. Gel mahluk.
Gelsene.
Aşağılık.
Kız gibi vurma, kız gibi vurma.
Köpek gibi ısırma.
Şerefsiz herif.
Yani...
Kaçma. Gel gel.
Yani nereye gidiyorsun?
Gelsene.
Kaçıyor musun?
Hadi gel.
Kavgayı kaçırıyorsun.
Gel buraya.
Yani...
Gelsene.
Kaçma. Gel buraya. Seni lanet serseri.
Serseriler! Gelsenize!
Geri gel. Geri gel diyorum sana.
Adi serserisi.
Ne oldu, kaçıyor musunuz ha?
Kaçma. Lanet olası geri gel.
İlkel mahlukatlar.
Gel gel. Babaannem bile senden daha iyi dövüşür.
Kaçıyor musunuz?
Gel.
Gel gel.
Hadi gelsenize.
Hadi. Gel diyorum sana.
Hadi sene.
Hadi gel. Aşağılık.
Gel. Buraya gel.
Hadi.
Ha, arkadaşı da geldi. Gel bakalım.
Zekalı. Kaçarsın değil mi?
Defol git.
Hadi oradan be.
Seni lanet serseri. Teker teker gelin.
Serseri.
Kendini ne zannediyorsun ha?
Bir bira.
O pislik birasını burada bırakmış.
Bana soda söyle.
Bunu için bari.
Nasıl hallettik ama.
Gel buraya gel.
Ah! Lanet olsun. Ah! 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 Ah!
Bu yaptığın gerçekten çok zekice. İyi misin?
Evet, altta bir boşluk var. İnari hamileymiş. Ha. Ha. Ha.
Sanırım bir traktöre ihtiyacımız var.
Ha. Ruslar.
İyi fikir. Bir de burada kalalım.
Ya yaralı biri varsa?
Durma. Mezarımızı bile çoktan kazmışlardır.
Yardım lazım mı? Aslında bu şey... E, rengi. Arkadaşım bunlardan anlar. E, şimdi onu arayacağım.
Да давайте съедим этого оленя.
Слушай, деликатес тебе захотелось. Мало того, что в аварию попали, не знаю, как из этой истории выбраться. Теперь еще отстань, ты такой пьяный.
Evet, onu yemek istiyoruz.
Yemek mi istiyorsunuz?
Нет.
Evet.
Size bunu ayarlayabiliriz. Sadece iki yüz avroya.
Aman tanrım.
Tabii düzgün bir şekilde istiyorsanız. Profesyonelce.
Yapabilir misiniz?
Sorun değil. Hiç sorun değil canım. Bizler ren geyikleriyle ilgili her şeyi biliriz. Sen hiç olmazsa daha önce nasıl yapıldığını gördün.
O yüzden vejetaryen oldum. Bu yüzden tek başınasın.
Немедленно прекратите, а то Леночку разбудите!
Sanırım başlasak iyi olacak.
Ребенок спит.
Önce kanını akıtmamız gerek.
İyi gidiyorsun.
Şimdi ne yapayım?
Acı çekiyor, öldür hemen.
Nasıl?
Bıçağı sapla.
Nasıl? Tamam. Ha. Ah, ah, sorun yok. Ah, bu, bu e, geleneksel bir şey. E, yani ayin gibi. Ah, aha. O zamanlar tatildeydik. Yeni evlenmiştik. <laughs> Yani bizim için büyük şanssınız. Çünkü artık şehre gidip o uydu alıcıyı alabiliriz.
Pırlanta gibi bir kız.
Bazen bunu hatırlamak için geç oluyor.
Anlıyorum. Acele etmen gerek. Sana zaman kaybettirmeyelim. Yoksa sana piyasadaki uydu alıcıların en iyisini bulamayız. Hadi bakalım.
Kadınlardan bahsetmişken, sence o kızı otelde bırakmak aptallık mıydı dostum? Bence öyle.
Yani sen kereste işinde misin?
Evet. Çok çok iyiyim. Sen nasılsın?
<laughs> Gerçekten de bu dili anlamıyorsun değil mi?
Evet, evet.
O zaman kendi dilimizde konuşalım.
Evet. Olur. Finlandiya.
Benim babam da orman işindeydi. Bir kağıt fabrikasında çalışıyordu.
Ama fabrika Brezilya'ya taşınınca kendini astı.
Brezilya mı?
Brezilya.
İyiymiş.
Evet. Evet. Ama hak veriyorum. Oraya gidince yüzde on beş kâr ettiler. Burada sadece yüzde on iki kâr ediyorlardı.
Hmm.
Kendini asmak öyle kolay değil. Öncelikle ip yeterince uzun olmalı. Yoksa boynun kırılmaz.
Hmm.
Nefessiz kalarak boğulursun ama yavaş yavaş. Bu yüzden son anda fikrin değişebilir.
Evet.
Ama ereksiyon olmuyorsun. O sadece şehir efsanesi.
Evet.
Biz yanına gittiğimizde sadece biraz çişini ve kakasını kaçırmıştı, o kadar. Ama önemli değil. Çünkü hepimiz farklıyız. Bu berbat dünyaya.
Bu berbat dünyaya.
Ne?
Yanında bir televizyon rehberi var mı? Ee, belki sabah programlarında ilginç bir şeyler vardır ha? Sergey. Aslında seninle birlikte izleyebiliriz canım. Saat yedide ha? Ne dersin? Sergey. Hey, hey. Paramı versene.
Evet.
Evet. <sighs> Oh, hem de kayıt yapanından. Öylesini Hatune'nin dükkanında bulamazsın canım.
Yani ben gidiyorum.
Sergey. Sergey.